9 Haziran 2020 gecesi ABD'nin Indiana eyaletinde bulunan South Bend ilçesinde farları kapalı bir araba caddelerde hızla ilerliyordu. Bu araba ChoppaBoyz olarak bilinen çetenin 5 üyesini, onların tabancalarını ve saldırı tüfeklerini taşıyordu. Araba saat 02:15 civarında bir evin önünde durdu ve maskeli 5 adam araçtan hızla dışarı fırladı. Kapıyı kırarak içeri girdiler ama bu gürültü üst katta yatak odasında uyuyan ev sahibini uyandırdı. Ev sahibi panik halinde hemen silahına sarıldı ve neler olduğunu anlamak için yavaşça odasından dışarı doğru çıktı ama adamlardan biri kapıda kendisini bekliyordu. Elindeki silaha vurarak yere düşmesini sağladıktan sonra aralarında geçen kısa bir mücadeleyle onu etkisiz hale getirdi. Çete bu çifti sandalyeye bağladı ve bundan sonraki birkaç saat boyunca gizli kasanın yerini söylemesi için ev sahibini yoğun bir şekilde işkenceye maruz bıraktılar. Hatta bu sırada bacağına bir kurşun bile yedi. Tabii yöntemlerin şiddeti artınca ev sahibi daha fazla dayanamadı ve onları kasaya götürdü. Kasanın içinde binlerce dolar nakit para ve birkaç paket uyuşturucu madde vardı. Çete evden ayrılmak üzereyken komşulardan biri olan biteni fark edip polise haber verdi ama artık çok geçti. Polis geldiğinde evi tamamen darmadağın olmuş bir halde sandalyeye bağlanmış iki insan ve etrafa saçılmış uyuşturucu maddeler buldu. Ancak hiç kimse bunun dünyanın en büyük kripto para hırsızlıklarından birinin dolandırıcılık ve aldatma ağı olduğunu tahmin edemezdi. Hazırsanız başlıyoruz. 25 Haziran 2020 gecesinin geç saatlerinde Carlos Reyes ve Emanuel Martinez Guevara çifti arabada oturmuş, yanlarındaki çantayı teslim alması gereken kişiyi bekliyorlardı ama buluşma saati geçmiş olmasına rağmen hala kimse gelmemişti. Tam ayrılmak üzereyken içinde iki adam bulunan bir araba onlara doğru yaklaştı ve arabadan inmeleri için işaret yaptı. Adamları tanımamalarına rağmen arabadan indiler ama aniden elinde saldırı tüfeği olan başka bir adam ortaya çıktı ve hemen ardından diğer iki adam da tabancalarını çifte doğrultarak arabanın bagajının açılmasını istediler. Bagajın içinde tam 250 bin dolar nakit para dolu bir çanta vardı ve adamlar bu çantayı alıp hızla uzaklaştılar. Çift olayı polise haber verdikten birkaç dakika sonra şüpheli araç Utah Eyalet Polisi tarafından tespit edildi ve olay bir anda kovalamacaya dönüştü. Arabadaki iki şüpheli arabadan atlayıp karanlık ara sokaklardan kaçmaya çalıştılar ama en sonunda yakalandılar. Polis ilerleyen dakikalarda arabayı da buldu ve arabayı incelediğinde birçok mücevher, tabanca ve bir tane AK-47 buldu. Ancak para dolu çantadan hiçbir iz yoktu. Bunun yerine Marco Fernandez adlı bir adama ait bir cüzdan buldular. Muhtemelen para Marco ile birlikte kayıplara karışmış olmalı diye düşündüler. Birkaç gün sonra Marco da yakalandı ama ortada paradan hiçbir iz yoktu. Daha da ilginç olanıysa bu üç adam ChoppaBoyz çetesinin üyesiydi ve aynı zamanda 9 Haziran'daki soygunun da failleriydi. Yani bu soruşturma artık kapatılabilir gibi görünüyordu ama çantaları çalınan çift sorguya alınınca işler garipleşmeye başladı.
Polis parayla ilgili sorular sormaya başlayınca kadın yanlışlıkla paranın tam miktarını ağzından kaçırdı ve bu da polisin daha fazla şüphelenerek çiftin karanlık bir sokakta çeyrek milyon dolar parayla ne yaptığını sorgulamasına sebep oldu. Bu soruların çifti gerginleştirmeye başladığı çok açıktı ama sakin kalmaya çalışıp parayı bir önceki sene Kaliforniya'da kazandıklarını söylediler. Haliyle polis bu açıklamayı yemedi diyelim. Bu yüzden başka bir memur arkadaşını çağırdı ama bu sırada çift polis merkezinden ayrıldı. Bu durum polisin daha fazla şüphelenmesine sebep oldu ve hem çifti hem de hırsızları kapsayan bir soruşturma başlatıldı. Kısa bir araştırma sonrasında bile çiftin anlattığı hiçbir şeyin doğru olmadığını ortaya çıkardılar. Ne bir gelir kayıtları vardı ne de söyledikleri yerde çalıştıklarına dair herhangi bir kanıt. Yani ellerinde paranın nereden geldiğini kanıtlayabilecekleri hiçbir geçerli belge yoktu. Bu yüzden polis birkaç hafta sonra çifti tekrar sorgulamaya karar verdi. Polis çiftin yalan söylediğini zaten biliyordu ama gerçeklerin bu kadar tuhaf olabileceğini kesinlikle tahmin etmemişti. Çünkü çift paranın aslında Robert Powell isimli bir adamın organize ettiği 2 yıllık dolandırıcılık operasyonunun bir sonucu olduğunu itiraf etti. Anlattıklarına göre Robert Dark Web üzerinden çalıntı PayPal hesapları satın alıp bu hesaplardaki paraları yine Dark Web'de satılan sahte hesaplara transfer ediyordu. Ardından taşıyıcı adı verilen kişileri kullanarak bu parayı onların gerçek banka hesaplarına transfer edip taşıyıcılara belirli bir yüzde verip paranın geri kalanını kendisi alıyordu. Tabii bu anlattığım kadar basit bir soygun değil ve işler giderek daha da ilginç hale geldi. Polis dönen paranın miktarını sorduğunda son 2 yılda 1,3 milyon dolar gibi inanılmaz bir miktar olduğunu öğrendi ama sorun şu ki kimse Robert'ın kim olduğunu tam olarak bilmiyordu. Yine de polis ChoppaBoyz çetesiyle bir bağlantı olabileceğinden emindi. Bu yüzden yakalanan suçlulara çapraz sorgu yaptılar ve 9 Haziran'daki soygunun Robert Powell tarafından organize edildiğini öğrendiler. Artık soruşturmanın ana hedefi kendisiydi. 2021 yılının Şubat ayında 3 dolandırıcı gün ortasında gerçek hayatta buluşmaya karar verdi. O ana kadar birbirlerini sadece internetteki takma isimleriyle tanıyorlardı. El Swapo 1, M ve Panslayer. Nasıl tanıştıklarını tam olarak bilmiyoruz ama üçü de ABD'de yaşıyordu ve sosyal mühendislik konusunda uzmanlardı. Mesela El Swapo özellikle SIM değişimi dolandırıcılığı konusunda çok deneyimliydi. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorsanız şöyle anlatayım. SIM swapping olarak bilinen bu işlemde SIM kart fiziksel olarak çalınmıyor ama sizin telefon numaranız dolandırıcının elindeki başka bir SIM'e taşınıyor. Böylece SIM kartın bağlı olduğu telefon numarasını ele geçirmiş oluyorlar. Bu da dolandırıcının mesajlara ve doğrulama kodlarına erişmesine, dolayısıyla iki faktörlü kimlik doğrulama yöntemini aşmasına ve mağdurun hesaplarına sızmasına olanak tanımış oluyor. Bu üçlü ilk SIM değişimi planlarını yapmaya başladı. Parayı aklamak için ihtiyaçları olan taşıyıcıyı nereden bulacakları konusunda konuşurken El Swapo hazırda bekleyen bir taşıyıcı olduğunu söyledi ve günün ilerleyen saatlerinde onlara ulaşarak bu yeni planı detaylarıyla anlattı. Bu taşıyıcılar kimdi dersiniz? Tabii ki Robert Powell'ın taşıyıcıları. Yani aslında El Swapo 1, Robert'ın ta kendisiydi.
O sırada polisle işbirliği içinde olan çift ona tuhaf gelen birkaç soru sormaya başladı. Robert bu durumu çok şüpheli bulduğu için çiftle iletişimi hemen kesti ve bu da polis için büyük bir kayıp oldu. Çünkü Robert bir şeylerin ters gittiğini anladığı için hem internetteki izini hem de gerçek hayattaki izini temizlemeye başladı. O kadar şüphelenmişti ki eskiye dair tüm bağlantılarını kesmek istiyordu ama bu sırada FBI işin içine çoktan dahil olmuştu ve bazı ilginç bilgiler elde etmişlerdi. Mesela adamımız Robert 23 yaşındaydı ve 2 milyon dolarlık bir malikanede yaşıyordu. Hatta kendisinin ve kız arkadaşının birkaç tane spor arabası vardı ama garip olan ikisinin de kayıtlı bir gelir kaynağı yoktu. Şubat ayının ortalarında çok ilginç bir gelişme oldu. Postacı her hafta düzenli olarak Robert'ın evine uğrayıp aynı şeyi teslim ediyordu. Doluluktan şişkin ve kalın bir zarf. O gün Robert'ın evine yine teslimata gitmişti ama aracından inerken zarf muhtemelen içindeki ağırlık nedeniyle patladı ve içinden bir sürü para döküldü. Hemen dökülen paraları toplayıp arabasına geri döndü ve parayı saydığında bunun birkaç bin dolardan daha fazla olduğunu fark edince müdürünü arayarak durumu haber verdi. Bu da konunun polise kadar gitmesiyle sonuçlandı. Artık bu noktada Robert'la ilgili her şey aşırı şüpheli görünmeye başlamıştı. Çünkü işi yoktu, çok zengin görünüyordu ve her hafta 6.000 dolarlık nakit para teslimatı alıyordu. Bunun sonucunda FBI Robert'ın evine giderek paranın kaynağı ve kendisinin genel durumuyla ilgili konuşmaya karar verdi. Görüşme sırasında Robert o parayı ev sahibine ödeme yapabilmek için aldığını söyledi ama neden posta yoluyla geldiği konusunda açıklama yapmamayı tercih etti. Bu yanıtlar şüpheleri dindirmek için yeterli olmayınca FBI bir sonraki adımı atmakta çok fazla gecikmedi. Mart ayının başlarındaki bir sabah saat 10 civarında Robert kahvaltı yaparken dışarıdan aşırı yüksek sesli hoparlör sesleri duydu. Hemen pencereye doğru koştu ve evin önünde bir sürü polis arabası gördü. Dışarı çıkması için yapılan birkaç anonstan sonra polis aniden kapıyı kırarak içeri girdi ve ona hemen kelepçe taktılar. Ekip otosuna götürüldüğünde yapabildiği tek şey evinin polis ekipleri tarafından darmadağın edilişini izlemek oldu ama FBI evinde sadece kayıt dışı bir silah buldu ve bu onun hafif suç kapsamında yargılanması anlamına geliyordu. Aslında evinde GSM operatörlerine ait belgeler ve bir sürü telefon da buldular ama mahkeme FBI'ın Robert hakkındaki olası SIM değişimi dolandırıcılığı şüphesine rağmen onu serbest bıraktı. Yine de FBI bu işin peşini bırakmamakta kararlıydı. 7 Mart 2021 gecesi Robert M. ve Panslayer bir sohbet odasında SIM değişimi planı üzerine sohbet ediyordu. Artık bu üçlü ilk gerçek denemeye başlamak istiyordu. Ufak bir araştırmadan sonra sosyal medyadan buldukları bir kişiyi hedef seçtiler. Bu kişinin açık bir sosyal medya hesabı vardı ve kendi hayatına dair günde birkaç kez paylaşım yapıyordu. Bu da onu kimlik hırsızlığı ve SIM değiştirme dolandırıcılığı için mükemmel bir hedef haline getiriyordu. Bu yüzden kapsamlı bir araştırma yaptılar ve açık adresini bile buldular.
Ardından Dark Web'ten sahte bir ehliyet satın alıp buna hedefin bilgilerini kaydettiler ama ehliyet fotoğrafı için Panslayer'ın yani 22 yaşındaki Carter Ron'un fotoğrafını kullandılar. Carter ilk aşama için ihtiyacı olan her şeye sahipti. Bu yüzden ilk uçakla New Mexico eyaletine gitti. Burada hedefin GSM operatörüne ait bir şubenin mağazasına giderek SIM kartının çalışmadığını söyledi. Kimliğini gösterdi ve numarasının kendi telefonundaki başka bir SIM kartı aktarılmasını istedi. Çalışan kimlikle gördüğü için hiç sorgulamadan hedefin numarasını Carter'ın SIM kartına aktardı ve işlem sadece birkaç dakika içinde başarıyla tamamlandı. Yani anlayacağınız bu aşırı derecede kolay bir iş olmuştu. 2022 yılının ortalarına gelindiğinde Robert ve ekibi insanları SIM değişim yöntemiyle dolandırarak bayağı para kazanmıştı ama artık gözleri büyük kripto fenomenleri ve büyük şirketlerdeydi. Ancak Robert gerçekten zengin olmak istiyordu ve bunun için kripto para transferleri yerine kripto borsasının kendisine hedef alması gerektiğini biliyordu. Tek seferde kusursuz bir soygunla yüzlerce milyon dolarlık kripto paraya ulaşmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyordu ve hayalindeki soygun fırsatı aslında çok yakındı. 1 Kasım 2022 tarihinde Ian Ellison CoinDesk adlı kripto haber sitesi için çalışan bir gazeteciydi ve kripto para tarihinin en büyük skandallarından birini açığa çıkarmak üzereydi. Bu skandal Alameda Research ve FTX isimli kripto borsasını büyük bir mali usulsüzlük ağına bağlıyordu. Ian FTX tarafından yaratılmış olan FTT token'ı araştırıyordu ve bunu yaparken FTX ile Alameda Research arasında tuhaf bir bağlantı keşfetti. İkisi de FTX'in sahibi Sam Bankman-Fried'e aitti. Üstelik Alameda'nın 14.6 milyar dolarlık varlığının büyük bir kısmını FTT tokenlar oluşturuyordu. Bu da şu demek, Alameda FTT fiyatını yapay şekilde şişirmişti ve dolayısıyla da FTX'in bilançosu da şişirilmiş değerlere dayanıyordu. Yani FTX borsasının aslında iddia ettiği kadar büyük bir nakit rezervine sahip olmayabileceği ortaya çıkmış oldu. Böylece Ian 2 Kasım'da bu makaleyi yayımladı.
The quant trading firm founded by Sam Bankman-Fried, Alameda, was using customer funds from Bankman-Fried's crypto exchange, FTX, in a way that flew under the radar of investors, employees, and auditors.
The FTX token has fallen by double digits.
Crypto exchange Binance announced a deal to buy rival FTX.com.
Their attorney quit within the first 2 hours of us setting up the data room. So it was complete pandemonium over there.
He lied to his users, his investors, his VC investors. Whatever data that's in the data room, we couldn't trust anymore.
Bankman-Fried and his co-conspirators stole billions of dollars from FTX customers.
What a federal prosecutor calls one of the biggest financial frauds in American history.
Advisors overseeing what's left of former FTX CEO Sam Bankman-Fried's empire are struggling to find missing funds.
U.S. Department of Justice investigating an alleged cybercrime that drained more than $370 million out of FTX just hours before the exchange filed for bankruptcy.
Now, FTX has admitted there has been unauthorized access to some of its funds.
Kripto dünyası kaos içindeyken Robert bunu kendi avantajına kullanmak için mükemmel bir fırsat olarak gördü. Hemen Panslayer ve M'e yazarak soygun planından bahsetti ve ertesi gün buluşmak üzere anlaşma sağladılar. Toplandıkları zaman Robert hangi FTX çalışanının kimliğini kopyalayacağını açıkladı. Jen Chen. Şimdi söyleyeceğim şeyin doğruluğu kesin olarak teyit edilemedi ama Jen'in şirket CFO'su olması sebebiyle FTX hesaplarına erişimi olduğundan dolayı seçilmiş olması muhtemel. Daha da önemlisi kadındı. Yani M bu rol için mükemmel bir tercih olacaktı. Böylece ekip M'in SIM kart değişim işlemi yapması için ABD'nin Texas eyaletindeki El Paso'da bir Apple mağazası belirledi. Neden özellikle buraya belirlediğini bilmiyoruz ama burası Meksika'ya çok yakın ve işler yolunda gitmezse 21 yaşındaki M veya gerçek adıyla Emily Hernandez kolayca Meksika'ya kaçabilirdi. Tabii plan bu kadarla sınırlı kalmadı. Robert dikkat dağıtması için bir SIM kart değişimi daha yapılmasını istedi ve bunun için Carter'ı görevlendirdi. Böylece kendi tarihlerindeki en büyük soygun için işe koyuldular ve tam planı uygulamak üzereyken şans onlardan yana oldu. 6 Kasım'da Binance isimli kripto borsasının CEO'su CZ, FTX ile ilgili şüpheli olaylar sebebiyle ellerindeki FTT tokenlarının büyük bir kısmını satacaklarını duyurdu. Tabii bu açıklama adeta domino etkisi yarattı ve FTT fiyatı neredeyse birkaç gün içinde %80 değer kaybederek FTX'in batışını başlattı. Bu sırada FTX ile ilgili olumsuz haberler ortaya çıkmaya başladı. Mesela müşteri fonlarının kötüye kullanıldığı, içeriden bilgi sızdırıldığı ve tuhaf iş ilişkileri söylentileri yayılmaya başlamıştı. Tüm kripto dünyası bu haberlerle meşgul olmaya başlamışken Robert ve ekibi ilk hamleyi yapmaya karar verdiler. 11 Kasım 2022'nin sabah saatlerinde Emily El Paso'ya giden bir uçağa bindi ve yanında bir sürü telefon ve sahte kimlik vardı. Bu sırada Carter da Dallas Havalimanı'na inmek üzereydi. O da yanına birçok telefon ve sahte kimlik almıştı. FTX'in sahibi Sam ve avukatları ise o sabah ABD İflas Mahkemesi'ne giderek iflas ilan ettiler ama buradaki kritik nokta şu. Bir şirket iflas ilan ettiği zaman iflas onaylanana kadar geçen sürede varlıkların hareketleri kısıtlanır. Yani Robert ve ekibinin soygunu başarıyla gerçekleştirmek için artık sınırlı bir zamanı vardı. Bu yüzden Emily hiç vakit kaybetmeden sabah saat 10 civarında taksiyle hemen Apple mağazasına gitti. Carter ise Emily'den kilometrelerce uzaktaki başka bir Apple mağazasında SIM kart değişimi için sıraya girmişti bile. Şansına mağaza çok kalabalık değildi. Bu yüzden hızlıca işlemleri gerçekleştirerek SIM transferini başarıyla tamamladı. Hiç vakit kaybetmeden Robert'a bilgi vererek düğmeye basmış oldu ve sadece dakikalar içinde A.C olarak bilinen bir FTX çalışanından 1 milyon dolardan fazla para çalmış oldu. Dahası birkaç dakika sonra da Emily aradı ve işlemleri tamamladığını söyledi. Robert hiç vakit kaybetmeden önce mağdurun Gmail hesabının şifresini değiştirerek tamamen ele geçirdi ve giriş yaptığında tam anlamıyla bir maden buldu. Çünkü bu mail aynı zamanda FTX'in finansal kontrol paneline bağlıydı. Buradaki e-postaları tek tek okuyarak bilgi topladı ve topladığı bilgilerle portala giriş yapmayı deneyerek başarılı oldu. Yani artık FTX'in finans yönetim portalına erişimi vardı ve milyonlarca dolara ulaşabiliyordu.
Ekranında gördüğü para miktarına adeta inanamamıştı. Kısa bir şokun ardından yaptığı ilk işlem bir cüzdana 9500 ETH yani yaklaşık 15 milyon dolarlık Ethereum transfer etmek oldu. Robert aynı anda hem çok gergin hem de çok sevinçliydi ve işlem yapmaya tüm hızıyla devam etti. Robert işlemlerine devam ederken bu sırada FTX'in yan kuruluşu olan LedgerX'in CEO'su Zack Dexter eve yeni dönmüş ve muhtemelen aklına takılan bir şey olduğu için ilk iş bilgisayarın başına oturup Etherscan üzerinden FTX cüzdanlarını kontrol etmeye karar vermişti. İşte tam da bu sırada çok tuhaf bir manzarayla karşılaştı. Her dakika cüzdanlardan sürekli para çıkıyordu ve kendisine bununla ilgili hiçbir haber verilmemişti. Bu yüzden çok şüphelendi ve acil konu başlıklı bir online toplantı düzenleyerek FTX'in en önemli üyelerini davet etti ama Sam ve diğer bazı üst düzey yetkililer toplantıya katılmadı veya aramalara cevap vermedi. Toplantıya katılanlarsa yapılan bu para transferleri hakkında bilgi sahibi olmadıklarını ve üstelik paraların gittiği cüzdanların FTX'e bile ait olmadığını söylüyordu. Yani açık bir şekilde FTX ele geçirilmişti. Bu yüzden Zack hemen BitGo isimli güvenlik firmasını aradı. Çünkü bu firma iflas işlemleri sırasında FTX'in varlıklarını soğuk cüzdanlarda saklamakla görevli olacaktı. Zack bu işi daha erkene çekerek parayı hemen korumaya başlamasının en iyi seçenek olduğuna karar verdi ama BitGo hazırlık için en az yarım saat gerektiğini söyledi. Bu sırada Robert ve ekibi 300 milyon dolar çalmış ve bu rakam her birkaç dakikada bir 10 milyon dolar daha artıyordu. Yani pek de yeterli bir zaman olmadığını söylemek mümkün. Bu yüzden çalışanlardan biri her şeyi kendi soğuk cüzdanına transfer etmeyi teklif etti ve bu yasal olmamasına rağmen artık başka seçenek kalmamıştı. Diğer tarafta ise Robert hiç ara vermeden yeni cüzdanlar oluşturup sürekli para transferi yapmaya devam ediyordu ama saat 22.30 civarında FTX cüzdanlarındaki varlıkların çok hızlı bir şekilde azaldığını fark etti ve 23.00'da her iki tarafında tıklama savaşından sonra FTX cüzdanları tamamen boşaldı. FTX çalışanı Kuman Ramata'nın soğuk cüzdanında artık 500 milyon dolar vardı ama Robert 477 milyon doları çalmayı başarmıştı. Yine de işin burada bitmediğini biliyordu. Çünkü elindekiler stablecoin ve hırsızlık durumunda bu coinleri ihraç eden kurum tarafından kara listeye alınma ihtimali var. Bu yüzden Robert hiç vakit kaybetmeden hemen parayı aklamaya başladı. Uniswap, PancakeSwap, yeni cüzdanlar, Multichain ve Wormhole üzerinden zincirler arası transferler gerçekleştirdi. Elindeki stablecoin'leri satabilmek için her yöntemi kullandı diyebiliriz ve bu süreçte işlem ücretleri, fiyat değişimleri ve diğer masraflar sebebiyle 91 milyon para kaybetti ama yine de 300 milyon dolardan fazla parayı Ethereum ve diğer coin'lere çevirmeyi başardı. Robert izini kaybettirme konusunda ustaca bir plan yapmıştı. Bu yüzden Tornado Cash gibi bir karıştırıcı hizmeti kullanarak Ethereum'larının büyük bir kısmını gönderdi. Karıştırıcı hizmeti basitçe şu işi yapıyor. Gelen ve giden fonları karıştırır. Yani bu sayede kimin hangi parayı çektiğini bulamazsınız. Arka planda tüm fonlar harmanlandığı için işlemler izi sürülemez hale gelir. Böylece Robert'ın elinde artık bir sürü Ethereum ve temiz para vardı ama bütün yumurtalarını aynı sepete koymak istemediği için farklı platformlarda zincir değiştirdi. Ardından bunları da başka karıştırıcılara gönderdi ve paranın izini tamamen kaybettirdi.
Robert ve ekibi kutlama yapmaya hazırlanıyordu. FTX'ten milyonlarca dolar çalmışlardı ve herkes bunun ya içeriden bir iş olduğunu veya Rus hackerların yaptığını düşünüyordu. Kimse gerçekte ne olduğunu bilmiyordu ama açgözlülük sonları oldu diyebiliriz. Çünkü SIM kart dolandırıcılığına devam ettiler ve bu onların en büyük hatası oldu. FBI ajanı Brent Bledo, FTX'in sözde hacklenme olayını araştırırken Robert Powell isimli tanınmış bir dolandırıcıya ait bir bağlantı buldu ve buradan sonrası tamamen spekülasyon. Çünkü Robert'ın nasıl yakalandığına dair kesin bir bilgi yok. Ancak benim tahminim SIM kart dolandırıcılığına devam ettikleri için muhtemelen Emily bir güvenlik kamerasına falan yakalanmış olmalı ve onunla diğerleri arasında bir bağlantı yakalamış olmalılar. Çünkü Emily'ye yapılan sorgunun yönü FTX'le bağlantılı ilerledi ve nihayetinde Emily suçunu kabul ederek işbirliği yapmasının ardından Robert ve Carter hakkında da bilgi verdi. Yani bu onun hafifletilmiş bir ceza almış olması anlamına geliyor. Dava günümüzde hala devam ediyor. Robert şu an ev hapsinde ama bana en ilginç gelen şey bu üç kişinin hiçbir fotoğrafı yok. Yani neye benzediklerini bile bilmiyoruz. Ve medyada bu dava neredeyse hiç ilgi çekmedi ama bu benim işim değil. Çünkü bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.